Harflerin yolculuğu. Ömer, kardeşi Zeynep'e Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuturken şöyle bir cümle kurdu. Canım kardeşim, sence Allah'ımız neden Kur'an'ı öğrenmemizi ve anlamamızı istiyor? Kardeşi nedenini öğrenmek isteyince sözlerine şöyle devam etti. Çünkü Rabbimiz bu ayetlerde eskiden yaşanmış gerçek olaylardan bahsediyor. Birçoğunu günlük hayatımızda da görüyoruz. İşte gördüklerimizle Kur'an arasında bağlantı kurmak için ve daima teşekkür halinde bir Müslüman olmamız için. Ömer bu şekilde anlatırken Kur'an'daki harfler de onu dinliyordu ve o kadar çok merak ettiler ki aralarından elif, cim, mim ve vav harfleri çıkıp dünyayı görmek ve Kur'an ile bağlantısını keşfetmek istediler. Kur'an'da bulunan ve kendileri dışında 25 tane daha harfle vedalaşıp yola koyuldular. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler. Yolda nelerle mi karşılaştılar? Hadi birlikte öğrenelim. Yolculukları esnasında yağmura yakalandılar. Birden gökyüzüne bakıp yağmurun nasıl yağdığını düşünmeye başladılar. Kur'an-ı Kerim'de de yağmuru Allah'ın yağdırdığı ile ilgili bir ayet olduğunu hatırladılar. İşte hikayelere konu olan bir örneği görmüş oldular. Görmüş oldular ama bayağı da ıslandılar. Islanmamak için ne yapacaklarını düşünürlerken bir anda tanıdık bir işaret gördüler. Bu işaretler Kur'an okurken onların seslerini değiştiren üstün harekesiydi. Üstün harekesi geldiği için harflerimiz artık E, C, M, V diye okunmaya başladı. Adı üstünde olduğu için harflerin üstüne gelerek onların yağmurdan ıslanmaması için şemsiye görevi gördü. Yağmur bitene kadar üstün harekesiyle yol alan harflerimiz birbirinden güzel renkleri ve görüntüleri olan meyve ve sebze bahçesine girdiler. Kimi ağaçta, kimi topraktaydı. Bahçeyi hayranlıkla seyrederken Kur'an-ı Kerim'de meyve ve sebzelerle ilgili ayetlerin olduğunu ve insanlar yiyip Allah'a teşekkür etsinler diye Allah'ın yaratmış olduğu yazıyordu. Tam bahçeye girip yakından bakacakları anda tanıdık bir işaret gördüler. Bu işaret Kur'an'daki esre işaretiydi. Her zaman aşağıda durur ve seslerini i sesiyle değiştirirdi. Yani harflerimiz şimdi de I, C, M, V oldular. Peki neden gelmişti ki esre?
Tabii ki de harflerimiz bahçeye girdiklerinde sebze ve meyvelere basıp zarar vermesinler diye gelip hemen altlarına geçerek uçan halı görevi gördüler. Harflerimiz bahçeyi inceleyip bu güzel yiyeceklerin tadına baktıktan sonra yolculuklarına uçarak devam ettiler. Esre harekesiyle vedalaşıp tekrar yürümeye başladılar. Birden kendilerini caddenin ortasında buldular. Bu sefer hem tedirgin oldular hem de birazcık korktular. Çünkü düt, çuf, vuu gibi taşıt sesleri duymaya başladılar. Etrafı incelerken bir anda Allah'ın insanlara binekler vermiş olduğu ile ilgili ayetlerin olduğunu hatırladılar. O sırada yanlarına ötre harekesi geldi ve hemen üzerlerine kondu. Ötre harekesi harflerimizin sesini U sesiyle değiştirdi. Yani U, C, Mu, Vu sesleri çıkarmaya başladılar. Bu tıpkı araçlardan gelen seslere benziyordu ve bu onları bayağı bir güldürmüştü. Harflerimiz tek tek Kur'an-ı Kerim'in içine girdiler. Neler gördüklerini diğer harflere de anlattılar ve gerçekten de Kur'an'da bulunan ayetlerin dünyada çok fazla örneğinin olduğunu fark ettiler. Kendilerini hiç yalnız bırakmayan üstün, esre ve ötre harekelerine teşekkür ettiler.